Çat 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 çat.
Valla.
İki tokat şap şap.
Wow, geçti benim o bile.
Ben cüzdanımı evde unuttum.
Instagram'a paylaş.
İçerik buldum. Akşam. Ha, ben yerleştiririm, sen git. Aferin sana. Selamlar herkese. Nasılsınız görüşmeyeli? Nihayet yeni bir vlogla karşınıza çıkabildim. Biliyorum bayağıdır hiçbir şey çekemiyorum çünkü bayramda gerçekten hiçbir aktivite olmadı. Bugün uzun bir süre sonra tekrar arkadaşlarımla dışarılarda bir çay içmeye karar verdik ve artık bir şeyler planlarız bugün. Bir vlog olur galiba, çıkar. O zaman önümüzdeki görüntülerde görüşmek üzere.
Ben ilkokulda çok dayak yedim.
Belli oluyor zaten. Kafana çok vurmuşlar.
<laughs> Ne?
<laughs>
Hepimizi sırada ayağa çekerdi İsmail. Yanlış yaptın ya bir soruyu biri.
Hadi canım.
Kız erkek fark etmiyor. Çat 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 çat.
Valla.
Sana ne diyorum? Bir tokatlar tokatlama
Sen de yapıyor musun? Sen kesin yiyordun.
Benim usta gel lan buraya. İki tokat şap şap.
tokatlama vermişti.
Senin var ya soy ismi Yüksel değil de bedavacı olsa harbiden iyi ya.
<laughs> Ama bazılarınız yandı o şeyden sonra.
Ali.
Hı.
Bu kopya yapıştır.
Ben yanmadım.
Yananlardan biri bu. Kaldın ya.
Heh, valla ben hiç yanmamıştım.
Hiçbirinden olmadım.
Hatta Yaşar Hoca hep şey diyordu.
Hiçbirinden ben hiçbir şey olmadım.
En başarılı öğrencilerden biri.
Oğlum kaldın ya Emre.
Ya kalsam ben şu an geçemezdim. Kalmadım be.
Ne verdin alttan o zaman ders olarak?
Melike Hoca'nın.
Tur operatörü.
Öbürü ne?
Hayır. Öyle kanka.
İşi yaptı.
Abi gel çay söyleyeyim.
Arkadaşlar okul bitti. Çay içiyoruz. Çaycıdayız.
Tamam abi.
Trafik kalabalık bulvarda daracık ha.
Bir şey akıllı onlara nasıl?
Wow, geçti benim o bileti. Anlamadım bile yani.
Bak bak bak, girdi hallere bak. Nasıl bir artist artist.
Zincir yani
Ali Bey.
İtalyan poz, poz.
<laughs>
Tam geniş açı al.
Bir de ben buradayım. Hikayesi fotoğraf.
önce bir yazacaksın.
Yazdım, her şey hazır.
Konu ne?
Konu filmin adı fotoğraf. 1, 2, 3. Tamamdır. Hadi biriniz
Paylaş bunları ha Instagram'da.
Yeter artık, videoyu kapat.
çayın şeyini ödesin de ben cüzdanımı evde unuttum.
Instagram'a paylaş. Öyle.
Ben bir tuvalete gidip geleceğim.
<laughs> Ben hemen gittim.
Emre sen çay.
<laughs> Böyle şaka mı olur ya? Ver anahtarımı ver.
Hayırlı bayramlar.
<laughs> Eyvallah, hayırlı cumalar.
İsmail 20'liği bölüyoruz biliyor musun?
Anahtarı unuttuğumu sanmışım ama arkadaş almış.
İkiye böleriz. Bunları boş ver.
Para benim için önemli değil. Ben bunu başarmak istiyorum, tamam mı?
Anladım ben.
Bir de YouTube kanalımda paylaşacağım onu. Linki de başvuru formunda atacağım Zoom'a. Dün ben bunu anlatıyordum.
Evet.
Çekeriz yani.
İsmail'in yine bu işleri bize kameramanlık yaptırıyor.
Hemen şey dedi bana bırak.
Utanmadan. Ağız ve diş sağlığı merkezindeyiz.
Vallahi sinireye bak. Sizin şeylerinizden bak.
Aç.
Çekirdek. Aa.
Çıkmamış. Ya Emre ne anlatıyorsun?
Bitti mi işlerin?
Birdiniz iki oldunuz. Evet şeyin hazır sevk.
Bitti mi? İyi, çok şükür. Teşekkür ederim, sağ ol. Eyvallah. Paranı sonra veririm.
Tamam. Masa...
Ben çok mantıksız buluyorum böyle dışarıda çay içmek. Gelin ben de çay içelim. Ne gerek var fazla masraf yapmaya?
Baba aldım şeyi sevki, haberin olsun. Yarın yatacak verecek değil mi? Yarın yatacak.
Yeter. İşte böyle bir ortamdayım. Ne zaman kamerayı açsam ya gereksiz bir hareket yapar ya da çekme der.
Emre çok istiyor.
Boş boş konuşma, ver şu gözlükleri biraz takılayım ya.
Ama o filmi çekeceğiz.
Ne filmi mi?
Çok güzel bir film çekeceğim. Kısa bir film yarışmasına katılacağım.
Bak sana bir tane film atayım.
Tamam mı?
Sana bir tane film atayım.
Eğer bunların desteği olursa bana, ben bu filmi çekip gerçekten bu yarışmaya katılacağım ve birinci olmak istiyorum.
Sana bir tane film atayım. Sana.
Yani bu planımda.
Düğün mü var lan?
Bir de düğüne şey yapsak oh mis.
Tabancayı çıkartın.
Aa şişko şişko orada baba.
Şişko kim? Beni bir çek.
Serdar.
Ali'nin Serdar'ı. Gazi Paşa'da sen tanımıyor musun Emre bunları?
Belediye başkanı gibi var ya, böyle selamlar veriyor herkese.
Ya bizim Gazi Osman Paşa'da.
Bayram boyu evde geçirdim.
Bir nevi
Bana birkaç tane et payı geldi ama Ali'ninki daha gelmedi.
Ali.
Ve sürekli et pişirip yedim. Böyle geçirdim bayram tatilimi. Bir değişiklik olsun istedim yani. İşte Bafra'nın güzelliği.
Ha Emre?
Vallahi elim ağrıdı. İşte böyle vlog çekmek zor bir iş ya. Yapacak bir şey yok. Akşam nereye gidiyoruz?
Ya dedik ya.
Ne dedin? Tekrar söylemen lazım.
Serdar'a.
<laughs> Ya Ali'ye gidiyoruz arkadaşlar ama bunun sağa solu belli olmadığı için ben bunları burada kanıt olsun diye çekiyorum.
Fark etmiyor Emre.
Vallahi ben gitmek istiyorum ama Emre gelirse geliriz kanka. Akşam bir çayını içeriz. Ali'nin oturduğu köy çok güzel,
Şuradaki var ya.
Emre soy ismini değiştirme kararı aldı.
çok
Nüfus dairesine gidiyoruz.
Ne
değiştirecek mi?
Ve bedavacı.
yapacağım? Bedavacı.
Bedavacı mı? Ama bunu sen yapman lazımdı. Kim? Bir saniye, bir saniye. Çayları kim ödedi?
Aa.
Bir saniye. Çayları kim ödedi?
Ben ödedim.
Ha tamam.
Hepsini ben ödedim oğlum. Ya istediği çay alsın, sıkıntı yok ama oğlum
Happy Top ödedi. 3.
Yok yok kanka, eğer o ödediyse yani değiştirmen lazım.
27 lira para verdim.
Aslında ben değiştirmem lazım.
Akşam size hesap aç.
Ben cüzdanımı evde unuttum.
Instagram'a falan.
Bir de 50 lira.
Yok lan pahalı, 73 lira değil mi?
Bak güneşte mis. Oh, bol güneş. 10 numara bir hava.
Yok lan kız arkadaşım dedi ya.
Samsun'a.
Samsung neli bir ay mı oldu?
Yalan bari konuşma.
Bayağı oldu kanka.
Geçen cuma aradım seni.
En son bir saniye.
Geçen cuma aradım, Samsun'dayım dedin ya.
Kanka bir saniye bak bir saniye. En son gittiğimde paten kaymaya gitmiştim. Hatta vloglamıştım. Sonra iş görüşmesine gitmiştim ve başka gitmedim.
Abla kaçacağım mı kenarı? Bir şey soracağım.
İsmail tercih olarak girdiğin zaman bizi nereye getiriyorsun?
Ha, sor. Kanka bir saniye. Yok öyle. Yo hayır. Niye? Şu an çok saçma bir konu söylüyor da bana.
Nasıl Emre?
Başka konuşacağımız bir konu var mı? Şey, kamerayı kapatmadan.
Başka yok.
Hepinizi öpüyorum.
Akşam gelirken
Öpme öpme, rahat bırak insanları.
Akşam yolda giderken inşallah açacağız.
Biz gidiyor muyuz gitmiyor muyuz? Bak eğer gideceksek haberim olsun. Size vakit ayırın.
gelirken eliniz boş gelmesin.
Dolu.
He, benim işim çıktı şu an.
Sen rahat ol.
<laughs> Akşam içerik buldum.
Siz bana söyle, odun ayarlayacağım.
Akşam semaver nasıl yapılır size öğreteceğim.
Öyle yaparız ya.
Tamam mı?
Tamam lan. O zaman bekleyeceğim sizi.
O kadar da değil Tayfun.
Bak fotoğraf alıyoruz. Belki kapak fotoğraf. Kanka önüne bak ya. Dur.
Çek.
YouTube için kaza yapmayalım.
Ben gözlerim kapalı da sürerim. Kör oldum. Kör oldum.
Öyle bir tane şey var ya.
Şahi de kolpaçını da.
Ben sizi harbiden özlemişim. Bak hiç özleyeceğimi düşünmüyordum mesela, biliyor musunuz?
Emre'nin pozunu vereyim mi? Aynen şöyle.
<laughs>
Hadi Emre mazot yakıyor hadi.
Hadi arkadaşlar akşam görüşmek üzere.
İyi tamam, dikkat et.
Unutma kağıdını.
Hadi görüşürüz.
Oğlum sen nereye iniyorsun?
Ha doğru ya. Hoş geldiniz efendim. Buyurun buyurun. Köyümüze buyurun. İşte böyle bir evim var. İki odalı bir daire. Köyde kalmayı seviyorum. Yani şehirde ne kadar seviyorsam da o kadar da burada kalmayı seviyorum. Burada bir mahlukat var. Merhaba kardeşim, nasılsın?
Merhaba.
Vaat ettiğimiz gibi semaverimiz hazır. Şimdi nasıl <laughs> Güzel espri yaptı.
İsmail ver. Sema ver, İsmail ver. <laughs>
Nasıl kurulduğunu falan size detaylı bir şekilde anlatacağım. Niye bu ıslak böyle?
Yıkadım onu güzelce.
Tamam şimdi
Suyunu doldurdum.
Düzgün çek oğlum, nereye çekiyor?
odunlar bunlar mı sadece?
Bunlar bizim arkadaş YouTuber'lık yapıyor da.
Sen yakabilecek misin?
Yakarım tabii ki de.
İsmail.
Tamam koy.
He.
Başka nerede? Bunlar mı sadece?
Bakayım. Bunlar şimdikilik yeter ya.
Tamam.
Yakalım, odunu alırız gene.
Kamera senin gözün olsun.
Bak.
Şey Ali. Sen kendi gözünden görme.
Bak bunu böyle.
Ha buradan mı düşürüyorsun sen?
Aha.
Ha, tamam arkadaş buradan düşürüyormuşuz.
Telefon konuşmaları.
Şimdi bunları böyle güzelce yerleştiriyoruz burada yoğun bir şekilde.
Video oynuyor. <laughs> Bak.
Yavrum beni çeksene. Çap çap reis.
Çap çap değil.
Şimdi bunları biz böyle...
Ana kediye bak.
Kedi de geldi. Bu buraya bela oldu ya başımıza ya.
Kara. Elma mı?
İyi canım, bir şey diyor musun?
Ne alaka?
Elma ağaçta var kanka, daha tazesi.
Hadi öpüyorum seni, dikkat et kendine.
Bir de mi hazırladın yani?
Yok be, onlar oradaydı ya.
Arkadaşlar böyle yoğun bir şekilde buraya stokluyoruz bunu.
Bir dakika İsmail.
Ne?
Çok doldurma.
Yok çok çok fazla doldurmadım.
Arkadaşlar. Evet İsmail'e flash açalım.
Ayakkabılarla girme oraya yalnız.
Kara gel buraya.
Oraya sütler mütler giriyor. Sağ tarafta anahtar nerede oğlum?
Sütler mi? Ne giriyor içeriye?
Süt falan da kanka.
Ha, süt.
Nice.
Ben buna dedim ki biraz şey gelelim, biraz daha erken.
Ate göre bakıyorsun.
Odunları çok doldurdun, yanmaz bu.
Bak nereye gösteriyorsun hiç belli bile değil.
Tamam şimdi yok yanar kardeşim. Şimdi ben bunu sevmedim kanka.
Nasıl yakacaksın? Nasıl yak?
Baksana yamuk bir şey.
Tamam çıkart onu. Bir tutuşturalım şunu önce.
Abi boğma bu kadar, boğma.
Ha
Çok
Ha.
boğma yanmaz, doğrudur.
boğuyorsun, yanmaz bu.
Arkadaşlar çok fazla boymayacakmışız.
Kendisi bilmiyor ki kime ne öğretiyorsun ya.
Sonra
<laughs> Aa, aha şunlara bak.
Bakıyorsun nereye?
Gel gel, korkma korkma yavrum gel.
İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ne ya?
Ali kanka bunun bir derdi var.
Jenerik falan.
Ali bunun bir derdi var bak. Bir şeyler söylemeye çalışıyor.
o ne?
Kara.
Ya abi yanan şeyi de söndürüyorsun. La yananı da söndürdün.
Hay pardon. Ne anladık şimdi biz burada? Aşağıdan kanka.
O tohum çuvalı ya, belki yanmayabilir.
Yanmıyor baba.
Ver sen bana ver. Çap çap reis.
Bir şey de semaveri yakamayacağız ha, şaka maka.
Çok çok reis.
Biz yakarız kanka. Sen otur orada. Sen dibimizde durma.
Niye gelirken bir şey getirmediniz?
Nelere kaldı?
Yakacağız. Çok az kaldı.
Üstten beri yanması lazım o.
Oğlum biz niye yakamıyoruz bunu?
İsmail rezil oldun.
<laughs> Kanka dur.
Ama iPhone'da harbi çekiyor ha.
Kanka dur. Çap çap reis içeriye doğru, içeriye doğru.
Olmadı köye bakkala gideriz, bir şeyler alalım. Bir şeyler alalım mı?
Ya sen ne yapmanın peşindesin? Abi kimlerle ne iş yapıyoruz ya? Desene de bunlar böyle şey mi yanar?
Odun var ya oğlum içinde.
Yok abi siz iş bilmiyorsunuz ya.
Ya Emre çok fazla <clears throat> konuşma.
Şu kamerayı tut kanka, ben yakayım 12 dakika.
Oraya yerleştir bir yere. Bize görünsün. Ha ben yerleştiririm, sen git. Aferin sana.
Sinema atmaya çalışıyordum. İnek İsmail'in yüzünden atamadım.
Bak bunu doldurursan buraya.
Derdi var ya, derdi, tasası, snap.
Beyler öyle yanmaz bu.
Sanki başka derdimiz yok.
Dur ya amına koyayım.
Arkadaşlar yakacağız gerçekten. Yani ben daha önce yakmışım çünkü.
Talaş alayım dur, talaş alayım.
Kanka dur şunu ben. Ne yapıyorsun sen?
Bir şey yapmaya çalışıyoruz ama.
<laughs> O nasıl girecek? <laughs> Kara gel buraya.
Aç olmayan hayvan bağırma. Sende çakmak var.
O onun kız dedi ya.
Oğlum adam da çakmak. Sabahtan beri bize uğraştırıyor.
O onun kızı mı? Nasıl gidiyor?
Gitmiyor.
2 hours later.
Yanmıyor yanmıyor.
Ne istiyorsun ya?
Alttan atmana gerek yok, alttan at.
Dur ben şunun bir derdini anlayayım.
Kediye alo.
Tamam beyler, semaverimiz yanmıyor.
Ne oldu? Harbi mi? Ne zaman oldu? Bulmadın mı?
Selamı var, selamı.
Allah Allah. Biz mi arasak, ne yapsak? En son ne zaman gördün? Olur ya böyle şeyler bu hayatta.
İyi o zaman var mı isteğin? Ben şöyle bir gideyim de şu semaveri yakayım. Tamam. Olursa çağırırsın beni. Ne yapıyorsun Emre ya? O yakılmaz ki oradan.
Oğlum 2 saat bir şey yakamadım. Bak gördün mü? Tamam tamam.
Arkadaşlar alev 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 alev. Görüyorsunuz. Hepsi benim sayemde oldu.
Mucit burada, mucit.
<laughs>
Bugün üçlü fotoğraf çekildik. Onları niye paylaşmıyor?
Ya fırsatım oldu.
Ha?
Gittim yemek yedim evde. Sonra bu aradı. Hemen çıktık geldik. Biraz köyümüzdeki evimizde şey yapalım. Biraz gezelim. Buralarda dur biraz şeyi açayım. Evet yine pırıltılı şeyler yapıyorum. Bakalım burada ne var? Burada bir ağaç var. Bir saniye. Seviyorum hep. Daha önce geldiğim için koparmıştım. Bu şey ya. Adını unuttum. Hatırladım da söylerim. Selamünaleyküm. Kanka bak ne getirdim sana. Bir tane al ama. Şimdi küçük çaydanlığımızı doldurmak üzereyiz. Semaverimiz tamamdır ama bir derdi var galiba. Böyle garip garip sesler çıkartıyor. Ali nereye gitti ya? Hadi güle güle gidin, güle güle gelin. Tamam. Kara çekirdek getirin. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz değil mi? Ayçiçek şeyleri. Ayçiçek şeyleri mi? Ayçiçekleri. Ama Emre'nin yüzünden geç kaldık. O yüzden hava karardı. Bir şey çekemiyorum şu an. Ama yine geliriz. O zamanlarda çekeriz. Oha ben burada tek başıma kaldım. Gittiler bunlar. Orada biri var. Kim var orada? Arkadaşlar baya baya tek başıma kaldım burada. Garip bir ses var. İyice korku filme dönüştü buralar. Ama neyse ya. Beni bir semaverle çek. Çayımız da oldu.
Tavşan kanı, tavşan kanı.
Tavşan kanı. Tamam yeter. Kesene bereket. Elektrikler gitti, tam oldu. Ne yapıyorsun?
Işığa geliyor. Kelebek ışığa geliyor. Bak.
Sen de açsana flaşını İsmail.
<laughs> Mücadele devam ediyor. <laughs>
Oğlum git be.
Öldürme ya, yazık.
Yapacak bir şey yok.
Sakin.
Bismillah.
<laughs> <laughs> Hala uğraşıyor.
İsmail, sizde kelebeğe ne diyorlar?
Faraşi.
Ne?
Karaçi mi?
Faraşi. Günümüz çay içmekle geçiyor.
Hayırlı cumalar.
Çok şükür. Aha geldi.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın. İyi geceler.
Hayırlı cumalar.
Ali'cim her şey için çok teşekkür ederiz. Biz yavaş yavaş kaçalım.
Geliyor geliyor.
Gökyüzü mükemmel ama telefonun kamerasından bir şey belli olmuyor.
Emre bunun arka şeyi var kanka. Sende yok şey var mı vites şeyi?
Yani burada ben saatlerce böyle durabilirim.
Sensör var.
Var. Basma.
Evet.
Niye lan?
Güzel vakit geçirdik. Yine geliriz artık, ben buraya alışırım. Ve gidelim Emre yavaş yavaş hadi.
Gidelim.
Görüşürüz kardeşim.
Hadi görüşürüz gençler.
Eyvallah. Ve bu güzel videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like bırakmayı unutmayın. Ve önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle.
Hadi hoşça kalın.
Ha şu an kaydediyor. Da İsmail karanlık kanka.
Kanka önemli değil, gel. Gel gel. Yakacağız. Çok az kaldı. Ha ben yerleştiririm, sen git. Aferin sana.